Yani ben şunu söylemek isterim son olarak eğer soru yoksa.
Evet, soru yok maalesef şu an.
Henüz yazan olmadı abi.
Olmasın önemli değil. Biz bunları haftalık ya da 15 günlük periyotlarda yapacağız. Biz muhtarlığa farklı bir bakış açısı getiriyoruz. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Muhtarlık bir ekip işi olacak bizim için. Bunun muhtarlığın altında Tozkoparan platformu, muhtarlık bazı şeylerin önceliğini yapacak. Platform üzerinden biz ya da bireylerin yoğun olursa taleplerini toplayıp bununla alakalı yasal başvurularımızı ilgili kurumlara yaptıktan sonra daha sonra eğer çözülmüyorsa platformla daha güçlü bir şekilde buradaki iş adamları, doktorlar, avukatlar, öğretmenler kim varsa bunlarla alakalı devamlı bir hareket ve aksiyon içinde olacağız. Açıklamalarımızı ben de platformun üyesi olacağım. Eğer nasip olursa muhtarlık platform üzerinden çok sesli bir şekilde yapacağız. Yani dolayısıyla bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Büyük ve geniş bir topluluk. Tozkoparan Mahalle Platformu. Bu platform üzerinden istekler neyse kurumlara o iletilecek vatandaşın talebi olarak. Devletimiz de uygun görürse, yasalara uygunsa, gerekli imkanlar varsa ben devletimizin de Tozkoparan Mahallesi'nden böyle bir şeyleri esirgeyeceğini düşünmüyorum. Bence buradaki sorun birlik olamama, aynı çatı altında toplanamama, istekleri toplu şekilde dile getirememekten kaynaklanıyordur diye düşünüyorum. Önceki muhtarlar da belki bir şeyler yapmıştır. Ülker abla gerçekten benim şahit olduğum nadir muhtarlardan bir tanesi çalışmalarıyla. Elinden geldiğini bireysel olarak yaptığını gördüm. Fakat ne yazık ki yalnız bırakıldığını da gördüm. Yani şöyle düşünün. Muhtarlıkta mesela saat yoktur. Yani muhtar devlet memuru statüsündedir. Yeri gelir 4 saat açar, yeri gelir gece 12'ye kadar çalışır. Biz hepsini gördük Ülker ablada. Yani sadece basit bir evrak için bile telefon herkeste olmasına rağmen birçok insanın çok kaba davranışlar sergilediğini de gördüm. Ama bu bir dediğim gibi aşk işi, insan göremiyor bunları. İçinde insanın hizmet isteği olduktan sonra bunları artık bir şekilde öteliyorsun. Biz de öyle yapacağız. Bunları söylemek istiyorum.